Selamlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bu videomda sizlere brookhaven TikTok hilelerini, hilelerini göstereceğim arkadaşlar. Yeni birkaç tane TikTok hilesi buldum ve hiç denemedim şu ana kadar. Sizlerle birlikte arkadaşlar hep birlikte deneyeceğiz. Göreceğiz bakalım çalışıyorlar mı? Aralarında gerçek olan var mı? Gerçek olmayan var mı? Hep birlikte göreceğiz dediğim gibi. Hemen videoya başlayacağım. Hemen anlatmaya başlayacağım ama videoya başlamadan önce emeğimin karşılığı olarak arkadaşlar, eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bir de videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Biliyorsunuz videolarıma çok uğraşıyorum, çok emek veriyorum. Bu yüzden dediğim gibi sadece emeğimin karşılığı olarak bunları yaparsanız mutlu olurum arkadaşlar. Tabii ki e, emek dışında abone olursanız videoları e, hızlı bir şekilde izleyebilirsiniz. O şekilde şimdi hemen hızlıca başlamak istiyorum arkadaşlar. Şöyle birkaç tane TikTok hilemiz var. Aşırı fazla bulamadım. Çok güzel şeyler, hani önceki videolara göre bilmiyorum böyle o kadar aşırı aşırı manyak şeyler bulabildim mi bilmiyorum ama yine de güzel şeyler var arkadaşlar. Elimden gelince göstereceğim ve birlikte deneyeceğiz. Şimdi hemen lafı uzatmıyorum ve ilk TikTok hilemize geçelim. Şimdi arkadaşlar ilk hilemizde burada diyor ki ilk önce başkanın ofisine gidin diyor. Hemen gideceğiz. Bakın başkanın ofisine gidiyor. Hemen biz de onunla birlikte gidelim arkadaşlar. Aynı anda yapalım. Başkanın ofisi buradaki club, e, kulübün üstündeki başkanın ofisi kısmına gitmemiz lazım. Tamamdır. Başkanın ofisine geldik. Şimdi sırada ne yapmamızı istiyor bizden? Buraya bir uyku tulumu koyun diyor. Buradaki e, dolabın yanına bir uyku tulumu koyun diyor. Uyku tulumuna yatın ve zoomlayın diyor. Ve zoomladığımızda içinde mavi bir şey var. Bir saniye. Bakın arkadaşlar böyle mavi bir şey var içinde. İçinde mavi bir kristal var diyor arkadaşlar. Hemen deneyelim. Bakalım. Şimdi bu, bu dolabın içine giriyor değil mi? Bu değil, bir dakika. Galiba buydu ya, bir dakika. İkisini de deneyeceğim. İlk önce soldakini deneyeyim. Hemen nerede uyku tulumumuz? Burada arkadaşlar. Uyku tulumumuzu bakalım bir dakika. Şöyle bir bakalım. Şöyle bir dış görünüşte bir şey gözükmüyor. Yani kendimiz şu anda kamerayı içine sokup bakamıyoruz. Şöyle arkadaşlar şu köşeye bir uyku tulumu koyalım bakalım. Şöyle ve bakalım ve bunun içinde bir şey yok. Bakalım kandırılmış mıyız yoksa diğerinde mi? Çünkü bunun içinde hiçbir şey yok arkadaşlar gördüğünüz üzere. Bunun içinde mavi kristal falan göremiyorum ben. O zaman uyku tulumumuzu geri alalım ve burada deneyelim. Ee, şimdi buna kameraya sokup bakabiliyor muyuz? Hayır. Uyku tulumu koymak zorundayız. Şöyle koyalım o zaman. Hadi bakalım arkadaşlar, deniyoruz. Hazır mısınız? Sizce bu TikTok hilesi gerçek mi? Cidden böyle bir şey var mı? Yoksa kandırılıyor muyuz? Yoksa dolandırılıyor muyuz? Bilmiyorum. Bana bir tık dolandırılıyormuşuz gibi geldi ama deneyelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Şöyle içeriye kafamızı sokmamız lazım. Sokamıyorum. Niye sokamıyorum? Bir dakika. Daha iyi bir e, placement, daha iyi bir şekilde koymam lazım uyku tulumunu galiba da ben sıkıştım buraya ya. Durun bir dakika, çıkmaya deneyeceğim. Çıkamıyorum. Süper. Heh, çıkmaya başardık, tamam. Şimdi daha iyi bir şekilde birazcık daha böyle koysak bu nasıl olur? Şöyle deneyelim. Yok. Aa bir dakika, mavi bir şey gördüm arkadaşlar. Siz de gördünüz mü? Bir dakika bir dakika bir dakika. Bak bakın arkadaşlar mavi bir şey gözüküyor. Gördünüz mü? Bir dakika. Daha iyi bir şekilde koymam lazım. Şöyle koysak nasıl olur? Hadi abi yapmak istiyorum ya şunu. Peki bu nasıl? Abi dışarıya çıktık, şaka mısın? Aa çok merak ettim. Mavi bir şey gördüm bu arada arkadaşlar. Yanlış görmediysem orada mavi bir şey vardı. Yani büyük ihtimal yalan değil. Hadi ya, bir tane uyku tulumu koymak ne kadar zor olabilir abi. Hadi bu oldu, bu oldu. Buna güveniyorum hadi. Ve arkadaşlar evet bakın mavi bir kristal var burada. Bir saniye, bu ne? Arkadaşlar yalan değilmiş, kandırılmamışız. Bu ne abi? Ne anlama geliyor? Tıklayabiliyor muyum? Hayır, tıklayamıyorum. Tıklıyorum şu anda hiçbir şey olmuyor. Bakın yalan değilmiş arkadaşlar. İsterseniz girip kendiniz de deneyebilirsiniz. TikTok hilesi gerçek. Oha bir saniye. Bayağı iyi. Bir dakika, bayağı iyi. Gördüğünüz gibi bildiğiniz mavi bir kristal gibi bir şey var. Mavi çubuk gibi bir şey var daha doğrusu. Kristal mi bu bilmiyorum ama videoda mavi bir kristal yazmışlar. Aa bir saniye ya. Gerçek çıktı arkadaşlar. Hiç beklemiyordum gerçek çıkmasını.
Bakın soldaki dolapta yoktu ama bu sağdaki dolapta mavi kristal var. İsterseniz kendiniz de girip deneyin. Bakın gördüğünüz gibi çalıştı. Evet, birde bir. İlk TikTok hilesi ilkten çalıştı arkadaşlar. İlk denemeden çalıştı. Vay be. Gerçekten vay be. Hadi bakalım. O zaman sonraki hilemizi deneyelim hemen ama ondan önce şöyle bir havayı bir e, sabah yapmak istiyorum. Şöyle zaman da durduralım ki akşam olunca biraz sıkıntılı oluyor çünkü. Peki bu neymiş? Ne oldu abi şimdi? Evet, bir şey olmadı. Olsun. Ha şey mi acaba? Chat'in şey mi? Neyse ya, çok önemli değil. Şimdi arkadaşlar hemen sonraki hilemizi izleyelim. Evet, brookhaven gizemleri Part yetmiş beş diye bir videodayız. Hemen izleyelim. Bakalım neymiş. Bu evi spamlayın diyor. Havuza girin diyor. Tamam. Hemen ilk önce bu bir o evi spamlayalım. İzleye izleye yapalım arkadaşlar. Hem videoyu görmüş olalım hem de yanlış bir şey yapmayalım. Sonra adamlar doğru soruyordur. Biz yanlış bir şey yaparız falan filan. Sıkıntı olmasın arkadaşlar. Şimdi hemen bir ev spamlamamız lazım. Nerede spamladığımızın bir önemi yok galiba. Ben burada spamlayayım. Bakalım mavili bir ev olması lazım. Hangisi acaba? Mavili bir ev. Havuzu olan mavili bir ev lazım bize. Ha, sanırım bu arkadaşlar. Bir dakika spamlayalım, bir deneyelim. Galiba bu ev. Bakın şöyle size de göstereyim. Bu ev olması lazım. Galiba premiumlu olan bu evden bahsediyor. Aynen öyle. Bu ev ya, bu ev. Tamam arkadaşlar, evi spamladık. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Hemen videoyu izleyelim. Havuza gidin diyor. Tamam, havuza geldik zaten. Havuzun yanından yürüyor arkadaşlar. Tamam. Sonra bu kısma kadar geliyor. Ee, bu kısma geldiğinizde havuz sizin yüzmenize izin vermeyecek diyor. Bir saniye, o nasıl olacak? Havuz nasıl benim yüzmeme izin vermeyebilir? Bir dakika deneyeceğiz. Bu kısma geldiğinizde havuzda yüzemeyeceksiniz diyor. Tamam, şimdi bir dakika buraya kadar gelelim arkadaşlar. Buraya geldik. Şimdi ne olacak? Ne yapıyoruz? Bakın burada havuzun içine giriyor. Sonra ne oluyor abi? Bir saniye ya. Ne oluyor anlayamadım. Bir dakika, değişik bir şeyler oluyor ama cidden yüzemiyor. Bir saniye. Şimdi bu kısım, burada köprü gibi bir şey var. Burası havuz, burası da havuz aynı şekilde. Aynı kısım. Sadece burada bir köprü var. Buraya giriyoruz ve havuzun içinde yüzmenize izin vermiyor diyor. Nasıl yani? E yüzüyorum. Yüzüyorum. Aa, buraya yüzemiyoruz. Nasıl? Bir saniye. Bakın buralarda yüzebiliyorum arkadaşlar gördüğünüz üzere. Burada buralarda bayağı yüzebiliyorum. Ama bakın burada yüzülmüyor. Bakın şöyle kalıyorum. Olduğum yerde böyle felç kalıyorum bildiğiniz. Hiçbir şey yapamıyorum şu anda. Bakın gördüğünüz gibi şu anda bu tarafa doğru yüzemiyorum. İsterseniz siz de girip deneyebilirsiniz bu arada videodan sonra. Bakın yüzülmüyor arkadaşlar. Bir dakika, bu hile de gerçekmiş. Başka bir şey var mı? Ve diyor ki e, suyun üstünde yürüyebiliyorsunuz diyor. Bir saniye, nasıl? Onu da deneyelim. Bir havuzdan çıkalım arkadaşlar. Oraya doğru yüzemiyoruz. Bakın buraya, buraya yüzülmüyor. Şu kısma geçilmiyor. Ve burada suyun üstünde yüze, yürüyebiliyormuşuz. Şöyle deneyelim ve oha, bir saniye. Abi suyun üstünde yürüyorum arkadaşlar. Bakın suyun üstündeyim şu anda. Su. Bakın altımda su var, yürüyorum. Çok manyak bir şey bu. Bakın burada bir görünmez blok gibi bir şey var. Bakın hatta takılıyorum şu anda ona. Burada görünmez blok gibi bir şey var. Hem suyun üzerinde yürüyebiliyorsunuz hem de buraya geçemiyorsunuz. Ama niye böyle bir şey yapmışlar yani acaba? Bir hata mı acaba? Bilmiyorum arkadaşlar. İkinci TikTok hilemiz de gerçek çıktı. Bu videoda bayağı iyiyiz. Cidden gerçek şeyler çıkıyor şansımızda. Şimdi sıradaki hilemiz arkadaşlar böyle yeni Brookhaven'daki gizli yerler diye bir hile deneyelim. Şimdi arkadaşlar ne yapıyor? Bunu direkt izleyeceğim. Bakalım ne yapıyormuş. Şöyle okula gidiyor arkadaşlar. Okula doğru gidiyor. Go to the school. Tamam, okula gideceğiz. Okula gittikten sonra müdürün odasına giriyor. Ofise giriyor. Sonra bu kısımdan masanın altını gösteriyor ve kendinizi küçük yapın diyor. Masa kendini küçük yapın, masanın altına giriyor ve bir saniye. Kendinizi tekrar büyük yapın. Oha, ark what? Nasıl yani?
Burada diyor ki burada bir agency logosu bile var. Bir saniye arkadaşlar, bir dakika tekrar izlemek istiyorum. Ne yapıyor? Bakın küçük oluyor. Masanın altına giriyor ve buradan gizli bir yere düşüyor. Bakın bir saniye ya. Sonra kendini tekrardan büyük yapıyor. Bu ne abi, bu nasıl olabilir? Şuna bakın. Gördüğünüz gibi gizli bir agency üssü var burada ve çok havalı duruyor. Agency logosu orada, böyle değişik bir mekan var. Şu bu ne? Bir saniye. Bakın arkadaşlar, bilgisayarlar, deney şeyleri, agency logosu. Agency'nin gizli bir üssü mü yoksa? Bakın böyle bir havalı bir bilgisayar var burada. Gördüğünüz gibi etrafı falan inceliyor. Bir dakika, e, çok iyi. Burada da beğenmeyi unutmayın falan demiş. Takip edin falan demiş. Bir dakika hemen deneyelim. Hemen hemen deneyelim. Şimdi arkadaşlar ilk önce ne yapıyordu? Okula gidiyordu. Hemen okula gitmemiz lazım. Şöyle bisikletimizi alalım. Hızlı gidelim arkadaşlar. Okula gidiyoruz. Okul nerede? Okul burada ya. Ben nereye gidiyorum abi? Alışmışım. Hep A V M'nin o tarafa gidiyorum. Bu arada Florida takıldığımız için. Şimdi okula gidiyoruz arkadaşlar. Okula geldi. Tamamdır. Bu arada arkadaşlar e, böyle bir şey Brookhaven'da önceden yoktu ama yeni eklenmiş olabilir. Bunun sebebi de hani nereden biliyorsun yeni eklenmiş olacağını diye, diyebilirsiniz. Bunun sebebi de şu. Brookhaven arkadaşlar yakın zamanda bir güncelleme getirilmiş. Yani oyun güncellenmiş arkadaşlar. Ama yani güncellemeye dair, dair hiçbir şey paylaşılmadı. Oyunun hiçbir şey değişmedi. Hiçbir değişiklik yok. Oyunun değiştirilme, yani değiştirilme, güncellenme tarihinden sadece anladım ben bunu. Yani yeni eklenmiş olabilir dediğim gibi bu olay. Şimdi müdürün odasına geldik. Şimdi ne yapıyordum? Masanın altına girmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şu anda giremiyorum. Kendimizi küçük yapacağız. Şöyle kendimizi küçültelim. Şöyle sıfır beş yapalım. Ah, birazcık da yavaş küçülttük. Şimdi arkadaşlar altına giriyoruz derken giremiyoruz. Şapkamdan dolayı mı, kafamdan dolayı mı? Bir dakika giremiyorum. Ne yapacağım? Altına giremiyorum arkadaşlar. Ama adam bayağı küçültüyordu, giriyordu. Bir dakika tekrar bakalım. Bakın arkadaşlar adam kendini küçültüyor. Bayağı da küçük oluyor. Çok küçük oluyor. Bakın küçücük oldu. İçine giriyor. Biz giremiyoruz. Neden öyle? Dolandırıldık mı arkadaşlar? Bir dakika nasıl yapabiliriz? Ee, dur şuradan deneyelim. Buradan ne yapalım? Sit yapalım mı? Dur sit olmaz. Buradan crawl yapalım. Böyle girmeyi deneyelim arkadaşlar bakalım. Aa, giremiyorum. Niye giremiyorum? Burada görünmez blok gibi bir şey var galiba. Ama adamın videosunda giriyordu arkadaşlar. Adam adamda bayağı oluyordu yani. Bir saniye ya. Bir tekrar bir şey yapalım. Başka şeyle deneyelim. Sit yapalım. Böyle girelim. Yok arkadaşlar buraya girilmiyor. Peki uyku tulumuyla girebilir miyiz? Ee, uyku tulumuyla girmeyi deneyelim. Şöyle güzel bir açı. Tamamdır. Hadi abi deneyelim hadi. Yok arkadaşlar ya ben giremiyorum buraya. Adam girmiş, belki de gerçektir bu arada ama adam girmiş bayağı çünkü yani adam girmiş yapmış, gizli üssü de göstermiş bize. Ama ben giremiyorum arkadaşlar. Hmm. Kendimizi daha maksimum bu kadar küçük yapabiliyoruz. Yani daha fazla yapamıyorum, şu an tıklıyorum. Neyse büyütelim. O zaman arkadaşlar bu buna dolandırıldık mı diyelim yoksa biz mi beceremedik diyelim. Dolandırıldık ya, büyük ihtimal bu gerçek değil arkadaşlar. Böyle dolandırıldık sanırım arkadaşlar. İki hile doğru çıktı, bir tanesi yanlış çıktı. Olsun olsun. O zaman bu videolukta bu kadar olsun arkadaşlar. Daha fazla TikTok hilesi videosu gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizlerle daha fazla TikTok hilelerini deneyebilirim arkadaşlar. Hep birlikte yeni gizemlere vesaire bakabiliriz. Daha fazla hani bunları da e, hızlıca izlemek istiyorsanız abone olabilirsiniz. Her neyse hepinizi seviyorum. Kendinize bakın ve hoşça kalın.